Doğum haritamızda Merkür'ün bulunduğu ev, zihinsel enerjimizi hangi yaşam alanlarına yönlendirdiğimizi, nasıl bilgilendiğimizi ve başkalarıyla iletişime hangi yollarla geçtiğimizi gösterir. Merkür haritamızda 4. evde yerleştiğinde Yengeç burcu yerleşimine benzer özellikler ortaya koyar. Bu kişilerin kuvvetli bir hafızası, ekonomik düşünceleri olabilir. Düş gücü çok yüksektir. Ailesi ve ataları onun için önemlidir. Evinde olmayı ve evinde çalışmayı sever. Değişik düşüncelerden kaçınabilir. Ailesinin düşünce ve dünyayı algılama tarzını hiç düşünmeden, sorgulamadan kabul edebilir. Merkür 4. evde olduğunda sık sık oturduğu evi değiştirebilir veya evde büyük aktiviteler düzenleyebilir. Bu kişiler için arkeoloji, jeoloji, ekoloji, emlak komisyonculuğu gibi işler uygun olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz